YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün inceleyeceğimiz ev bu yılın en çok satan modellerinden birisi olan 55 metrekare 2+1 ekonomik modeldir. Açık gri ve beyaz renginin uyumuyla göze çok hoş görünen bu ev gerçekten fiyatıyla da sizi memnun edecek. Evimizin ön tarafında prefabrik evlerin vazgeçilmezi olan ve eve müthiş ferahlık katan cumbasını görüyorsunuz. Gri üzerinde beyaz çizgilerle çok hoş bir uyum yakalanmış durumda burada. Yüksek pencereyle bu ferahlık daha da artırılmış durumunda. Üst tarafında cumbanın buradaki sundurmayı görüyoruz. Yukarısında yine sandviç panel kullanıldı yalıtım için ve burada çatı arasında bakın havalandırma menfezleri var. Bu da biliyorsunuz ısı yalıtımı, yani içeride rutubet birikmemesi anlamında gerekli bir husus. Bu evlerinizi yaptırırken önem vermenizi istediğim iki tane husus var. Birincisi çatıda kullanılan malzeme, ikincisi duvarlarda kullanılan malzeme. Buralarda yalıtım detayları çok değişkenlik gösteriyor. Evinize ödeyeceğiniz fiyatla yalıtımın doğrudan ilişkisi var. Alacağınız zaman mutlaka bu iki soruyu sormanızı istiyorum. Çatıda ne yalıtım kullanılıyor? Duvarlarda ne yalıtım kullanılıyor? Çatıda size tavsiye edebileceğim faydasıyla fiyatı optimal olan çözüm sizin için sandviç paneldir. Şu anda evimizin arka tarafındayız. Bu taraftan da evin renk uyumu devam ediyor. Bakın normalde bu çatılar biraz daha alçak olabilir. Çatıyı ne kadar yüksek yaparsanız ve sandviç panelle birlikte yalıtımı daha güzel bir seviyeye ulaştırırsanız sizin için kışın daha sıcak, yazın daha serin olması anlamına geliyor. Duvarlarda kullanacağınız yalıtım maddesi de bu anlamda çok önemli. Bu tür evlerde yazın böyle yanmamak istiyorsanız, kışın da donmamak istiyorsanız yalıtıma büyük önem vermenizi istiyorum. Evin rengi açık gri'nin bir tonu, yani çok açık bir gri. Etrafında da beyaz çizgiler var. PVC'si de yine beyaz renkte tercih edildi. Kanalı beğenmeyen, paylaşmayan ve abone olmayan varsa lütfen Instagram sayfamızı da büyüttük. Oraya da bekliyoruz. Lütfen desteğinizi bekliyoruz. Çok yoruluyoruz bu evleri çekerken. Beğenme ve abonelik desteğinizi, paylaşma desteğinizi esirgemeyin. Evimizin çekimine iç tarafından devam ediyoruz. Evin içine girmeden önce ahşap desenli betopanı göstermek istiyorum. Bu ahşap desenli betopan eve çok şık bir görüntü sağladığı gibi dışarıdan mantolama yapmasanız dahi evinizde sanki kaplama varmış gibi şık bir görüntü sunuyor. Şu anda evin verandasındayız.
Burada 10 metrekarelik verandası bulunuyor. Cumba sağ tarafta, evin salonuysa bu tarafta kalıyor. Şimdi evin içine doğru geçiyoruz. Antrasit renkli çelik kapı tercihi yapıldı. Standart ve şık bir kapı. Şu anda evin montajı halen devam ediyor ancak çekim esnasında buradan geçtiğimiz için size bu şekilde de göstermek istedik. Girişte 22 metrekarelik salon görüyorsunuz. Zeminde açık renkli bir laminant tercihi yapıldı. Salona şöyle geniş açıdan bakalım. 22 metrekarelik salon alanınız bulunuyor. Mutfak dolabı salonun girişinde sol tarafta bulunuyor. Size bu şekilde arz edeyim. Bakın, çok yeterli bir genişlik. Gayet uygun fiyatlı bir ev incelemesi yapıyoruz. Prefabrikevim.com adresinden kampanyalı modelleri görebilirsiniz. Dediğim gibi şu an montajı devam ediyor bu evin. Henüz bitmedi. Ancak geçerken bu montaj devam ederkenki halini de size göstermek istedik. Burası evin oturma odası. İçeriye girdiğiniz zaman beyaz renkli bir boya tercihi yapıldığını görüyoruz. Cumbayı ısrarla tavsiye etmemin sebebi bu. Size çok ferah bir oturma alanı sağlıyor. Doğrudan bahçenizi gören bir alan sağlıyor. Hemen cumbanın arka tarafında da oturma odanız bu tarafta. Hemen oturma odanızın simetri şeklinde karşı tarafta 12 metrekarelik diğer yatak odasını görüyorsunuz. 2+1 ekonomik 55 metrekarelik güzel bir evdir. Her ile ve dünyanın herhangi bir ülkesine teslimi mümkündür. Şu anda banyo bölümüne bakıyoruz. Burada tabii ki daha montaj devam ediyor belirttiğim gibi. Bu şekilde teslim edilmiyor. Kapıları takılacak. Şöyle evimizi size salon tarafını tekrar gösteriyorum. Bu evimizin fiyatı videonun açıklamalar bölümünde bulunuyor. Burada belirttiğim web sitesinden güncel fiyatını görebilirsiniz. Hatta diğer kampanyalı modelleri de görebilirsiniz. Bu evimiz ekonomik bir evdir. Fiyatını açıklama bölümüne bırakıyorum. 115'ten fazla ev incelemesi yaptık kanalda, YouTube kanalımızda. Şu anda da il il gezmeye devam ediyoruz yapılan evleri. Lütfen beğeni ve abonelik ve paylaşma desteğinizi, süper teşekkür desteğinizi bekliyorum. Diğer videoya kadar sağlıkla kalmanızı diliyorum.